Gelin çocuklar yanıma.
Merhaba, çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz öğretmenim. Okulumuza hoş geldiniz öğretmenim.
Ben teşekkür ederim.
O daha önemli.
Oy, oy, oy.
Çok önemli.
Teşekkür ederim. Şöyle yanıma gelin. Gel burada şuraya.
Efendim, böyle alabilir miyiz? Sayın Bakanım.
Gel.
Sayın Bakanım.
Kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Efendim, iki Mart'ta başlayan yüz yüze eğitim sürecimiz... Biz hazırız efendim. iki Mart'ta başlayan yüz yüze eğitim sürecimiz var efendim. Son durum nedir? Bir de katılım olan oranı hangi düzeyde değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün Düzce'deyiz ve çeşitli okul açılışlarıyla, yeni yatırımların e, açılışlarıyla ilgili olarak istişarelerde bulunmak için e, Düzce'deyiz. Ve e, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi iki Mart'tan sonra okulların açılmasıyla beraber elbette anlık olarak bu dinamik süreci izliyoruz, takip ediyoruz. Ve bu çerçevede şunu rahatlıkla söylemek mümkün. Okullarımıza devam noktasında ilkokullarda yüzde seksenlerin üzerinde bir katılım söz konusu. Ee, ortaokullara baktığımızda yüzde yetmiş altı civarında bir katılım var ve liselerde de yüzde yetmiş civarında bir katılım var. Ee, elbette çok üzücü bir şekilde bu artışları izliyoruz ama okullara devam konusunda da bu e, artışlar devam ediyor, yükseldiğini gösteriyor istatistikler. Bizim elbette en önemli önceliğimiz yüz yüze eğitim. Fakat O E C D ülkeleri içerisinde e, Slovakya gibi, Costa Rica, Kolombiya gibi ülkelerden sonra en çok okulların en çok kapalı olduğu ülkeler arasında ilk beşte yer alıyoruz. E, bu sağlık önceliğimiz prensibinden kaynaklanan bir e, yaklaşım. E, ve biliyorsunuz e, valiliklerimiz il hıfzıssıhha kurullarıyla beraber oturup değerlendirmeler yapıyorlar ve her ilin kendisine özgü kararlar alıyorlar. Ben bu süreçte emek veren tüm sayın valilerimize, ekiplere çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü zor bir süreç yaşıyoruz ama bunu hep birlikte başaracağımıza, atlatacağımıza inanıyoruz. Bir taraftan aşı süreci devam ediyor ve e, Bütün toplumumuzda e, her gün, her an e, değişimleri izleyerek e, ortak kararlar almaya çaba gösteriyoruz. Ve istiyoruz ki önümüzdeki süreçte yüz yüze eğitime doğru çok daha katılımlı, çok daha yüksek bir şekilde devam edelim. Bu koşullar bir an önce düzelsin. Bizim önceliğimiz tabii ki yüz yüze eğitim. Ama e, salgın şartları dikkate alarak okulları e, açık tutma iste- isteğimize rağmen e, diğer ülkelere baktığımızda daha fazla kapalı olduğunu e, görüyoruz. Ama bu yine sağlık öncelik prensibimizden kaynaklanan bir şey. Bu zor günlerde bir teşekkürümüz de sayın velilerimize. Çünkü e, öğretmenlerimizle beraber işbirliği içerisinde e, yoğun bir çaba içerisindeler. Bunun farkındayız ve elimizden gelen desteği sağlamaya çalışıyoruz. E, okullarla ilgili takibimiz sürecek ve günlük olarak, anlık olarak e, istatistikleri izliyoruz. Sağlık Bakanlığı'yla, Bilim Kurulu'yla temas halindeyiz. Değerlendirmelerimiz daimi olarak sürüyor. Ve bu süreci, e, ortaya çıkan süreci, ortaya çıkan sayısal verileri de zamanı geldiğince e, kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Ben hepimize kolaylıklar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz efendim.
Kaydetsin. Bir de fotoğraf mı?
Evet, tamam, ben hallederim. Eyvallah. Sağ olasın.
Alo, bitti. Bakan Bey'in konuşması, kapattım ben onu. Tamam.
Ne oldu? Verdiler ya T G R T falan kullandı. Kullandı mı?